E-Defter sıkça sorulan sorular. E-Defter onaylama ekranına girdiğinde Resource Lookup Failed hatası alınıyor. Ne yapabilirim? İlgili makinede nokta net dört buçuk ve üzeri sürüm yüklü olmalıdır. Eğer yüklü ise repair işlemini tekrar yapabilirsiniz. E-Defter ile ilgili setimizi güncelledik fakat yeni mevzuata göre e-defter oluşturmuyor. Neyi kontrol edebilirim? Temel set klasörü içerisindeki Netsis e-defter D L L güncel olmalı ve üzerinde herhangi bir engelleme bulunmamalı. Ayrıca rename edilmiş dosya olmamalıdır. Sonrasında e-defter oluşturulan makinede servis klasörü altındaki e-fatura ayarlar exe ile işlemler menüsünden Netsis e-defter D L L kayıtlı işlemi yapılmalıdır. E-defter oluşturma adımında Entry Number Counter müteselsil bir değere sahip olmalıdır hatasını alıyorum. Ne yapabilirim? T B L Muhfiş tablosunda olup T B L Muhfiş ek tablosunda olmayan kayıt var mı kontrol edebilirsiniz. Varsa bu kayıtlar insert edilmeli. Hatadaki fişin öncesinde ya da sonrasındaki fişlerin resmi madde numaralarına ait yevmiye fişi T B L Muhfiş ek tablosuna bir sebepten atılmamış olabilir, kontrol edilmeli. Hata alınan fişler ve önceki sonraki fişler için belge tarihi, evrak tarihi alanları kontrol edilmeli. Fiş içerisindeki farklı tarihlere ait kayıtlar var mı incelenmeli. Farklı tarihler varsa tek bir tarih olacak şekilde düzenlenmeli. T B L Muhmas tablosuna resmi yevmiye madde numaraları sıralı gitmeli. Sıralı değilse hazırlık çalıştırılıp tekrar kontrol edilmeli. T B L Muhmas'ta kaydı olup T B L Muhfiş'te kaydı olmayan bir fiş olabilir. Boş yevmiye fişi silinip e-defter hazırlık çalıştırılmalı. İlgili fişler için şube kodu bilgisi yanlış olabilir, kontrol edilmeli. E-defter oluşturma adımında total debit değerinin total credit elemanına eşit olmalıdır hatasını alıyorum. Ne yapabilirim? İlgili fiş içerisindeki borç ve alacak tutarı birbirine eşit olmalı ve ondalık tutarı iki hane olmalıdır. E-defter oluşturma adımında document type değerinin değeri other olması durumunda document number, document date elemanları da olmalıdır hatası alıyorum. Ne yapabilirim? İlgili fiş satırının belge türü dolu olmasına rağmen belge no ve belge tarihi alanları boş olabilir. Yevmiye detay değişikliği menüsünden ilgili alanları düzenleyebilirsiniz. E-fatura için kullandığınız mührü e-defter için de kullanabiliyor muyuz? Ekstra yapmamız gereken bir işlem var mıdır? Aynı mührü kullanabilirsiniz. Sertifika tanımlama işleminin yapılmış olması e-defteri mühürleyebilmeniz için yeterlidir. E-defter oluşturma adımında account elemanı içerisindeki account main description zorunlu bir elemandır hatası alıyorum. Ne yapabilirim? İlgili fiş satırlarında geçen hesabın bağlı olduğu ana ve grup hesaplarının ismi boş olmamalıdır.
Onaylanmış e-defterin onayını Netsis'e nasıl yükleyebilirim? E-defter onaylama ekranında gönder al butonunu kullanıyor iseniz, e-defterleriniz sistem üzerinden G İ B'e iletilir ve onaylandıysa tekrar gönder al diyerek onayın sisteme otomatik olarak alınmasını sağlayabilirsiniz. Eğer manuel yükleme yapılacak ise öncelikle G İ B'in e-defter sistemine giriş yapıp beratların onayları indirilmeli, sonrasında Netsis içerisinde ilgili berat için sağ klik onay yükle işlemiyle onayı sisteme yükleyebilirsiniz. Teşekkürler.